Tavşanlı Halk Eğitim Merkezi bünyesinde Atatürk Anadolu Lisesi Müdürü Göksel Uysal tarafından fırın, pastane, büfe, market, lokanta, kafeterya, mandıra gibi işletme sahipleri ve çalışanlarına hijyen eğitimi verildi. Her ay düzenli olarak yapılan ve elliye yakın esnaf ve çalışanın katıldığı eğitimde, hijyen yönetmeliği çerçevesinde hijyen ve sanitasyonla ilgili tanımlar, gıdalardaki zararlı maddeler, bulaşma ve bozulmalar, personel işyeri ve ekipman hijyeni, temizlik ve dezenfeksiyon, fırınlarda hijyen ve hijyen uygulamaları, gıda enfeksiyonu ve zehirlenmeleri, el yıkama, maske ve bone kullanımı, temizlik ve dezenfeksiyon maddelerinin kullanımı gibi konular anlatıldı.
Hı hı. Sınav oldunuz. Sınav nasıl geçti?
Çok güzel bir, bir şey oldu, sınav oldu. Daha doğrusu eğitim oldu, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Yani e, şu günümüz şartlarında işte koronavirüsten dolayı e, herkesin bence e, alması gereken bilgi. Gerçi bildiğimiz bilgiler ama tazelenmesi daha iyi oldu tabii ki.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.